Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Levent Turan, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte daha önce görmediğiniz en iyi TikTok videolarını izleyeceğiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu videoları kesinlikle daha önce görmediniz. Hemen beni Instagram'dan takip edin ve ardından da kulaklığımı takıp videolarımızı izlemeye başlayalım. Hemen ilk videomuzdan başlıyorum. Evet, bu videoları daha önce görmediğinize yemin edebilirim ama ispatlayamam. Görüyorsunuz, inanılmaz ya, cidden çok iyi yani, harika. Böyle bir şey yapmak isterdim. Böyle bir işsizlik. Kartlarla domino taşı gibi böyle dizmek. Ya son anı çok iyi olur ya. Abi adam inanılmaz bir şey yapmış ya. Şuna bak ya. Acaba kaç günde yaptı bunu cidden? Bir de en ufak hatada bozuluyor ve başa dönüyor. Vallahi şeyi yok herhalde. Sonu yok herhalde bu videonun. İzliyoruz ama muhtemelen sonu yok. Neyse. Evet, denizin altında kendine yatak yapmış. İnanılmaz, süper. Bak bunu yapmak isterdim. Mesela zengin olup böyle bir şey yapmak isterdim. Böyle kıyafetlerini çıkarıyorsun, uçuyorlar falan. Mükemmel. Cidden nasıl yaptı bilmiyorum ama çok iyi. Oo. Havuza bir tane şey koydu ve her yere dağıldı su. Ulan deniz oldu lan. Abla nasıl ıslandı be. Oha. Oğlum o nasıl bir deri? O nasıl parmak? Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu kız uzaylı. Cidden uzaylı. Bu çok rahatlatıcı bir video. Şu an rahatladım böyle. Şu an içim kabardı böyle. İçimin yağları eridi. Uuu, çok iyi, çok iyi. <laughs> Harika. Çok iyi, cidden çok iyi. Uuu. Canlı canlı şimşeği. Abi bu efekt değilse, bu montaj değilse inanılmaz ya. Müthiş değil mi? Evet, bu kadar berrak bir su daha önce gördünüz mü bilmiyorum. Bakın balıklar timsah, balık ne timsah ya? <laughs> Köpek balıkları falan böyle, bilmiyorum, büyük bir balık bunlar, ne balığı bilmiyorum. Bakın kefal bir, kefal iki. Oo çok iyi lan. Var ya bak, böyle bir şeyin Türkiye'de olmasını isterdim. Böyle bir heykel. Ne bu, heykel midir bilmiyorum. Bak bunun Türkiye'de olmasını isterdim. Hatta Atatürk'ü yapabilirler böyle, çok iyi olurdu. Vallahi çok iyi olurdu. Harbi kral. Harbi kral. Böyle bir kral hareket. Türkiye'de yapsan dayak yersin ama muhtemelen. Aa. Oha. Ne oluyor lan? Köpek balığını trollüyorlar. Oğlum siz kimsiniz lan? Siz ne yapıyorsunuz lan?
Ulan yemin ediyorum harikalar diyarı ya. Ulan çizgi film gibi yer ya. Böyle bir şey, böyle bir yerde yaşamak istiyorsanız videoyu beğenin. Beğenin, siz de yaşayın. Abi burası neresi? Bunu daha önce de görmüştüm ben. Filmde miydi? Neredeydi? Bir yerde görmüştüm. Bayağı iyi. Bence Japonya olabilir burası. Nedense öyle geçti içimden. O nasıl bir araba direksiyonu? Bu nasıl bir araba? Arabayı balığa benzettim garip bir şekilde. Ortama bak ya. Burada kız arkadaşımla olmak isterdim. Bilin bakalım ne eksik. Kız arkadaş. Abi çok iyi değil mi ya şu ortam? Bugün de on dört Şubat, gene yalnızız. Ah be. Oo, ne oldu lan öyle? O sarı şey ne? Toz mu? Abi cidden inanılmaz ya. Bu kadar da olmaz yani. Evet, led ışık. Benim arkada da var. Hiç belli olmuyor ama. <laughs> Evet, tüm evi ledle döşüyor galiba. Acaba nasıl olacak merak ediyorum. Oo güzel. Ama bende de oluyor bu arada. Ben, benim ışığımda da oluyor bakın. Değiştiremiyorum şu an ama bak böyle oluyor yani. Ama ben kırmızıyı tercih ediyorum. Çünkü kırmızıyı seviyorum. Bu ne lan? Bu ne oğlum böyle? Bu nasıl yapmışlar böyle fil, fil dişi macunu muydu neydi? Fil macunu mu bir şeydi, onunla mı yaptılar acaba? Abi inanılmaz bir ortam değil mi ya? Aha. Bak TikTok'taki bu videoları çok seviyorum ya. Böyle neon efektle. Bizde de Semira Minta var. <laughs> Ama yabancılar ya, adamlar kendilerini çok geliştirmiş. Yani bizdeki gibi böyle kamera kıyafet atıp değiştirmek yerine böyle şeyler yapıyorlar. Bayağı iyi. Hani bu cidden sanattır ya. Hani böyle videolar yapın, canımı yiyin. Cidden. Yani keşke böyle videolar yapmayı bilsem ya. Yemin ediyorum her gün TikTok çekerdim. <laughs> Ama bilmediğim için. Oha lan, evlerin arasından tren yolu. Nasıl oluyor oğlum bu? Aa, harbi var böyle bir şey ya. Genelde böyle tren yolları biliyorsunuz ıssız yerlere olur veya ne, yani şöyle söyleyeyim, yani yanına ev yapılmaz. Evler zarar görmesin falan diye, bir de sesten dolayı. Ama burada şehrin içinden tren yolu geçiyor. Tramvay falan da olabilir, bilmiyorum. Oha, su kaydırağı denize çıkıyor. Daha iyi bir şey görmedim. Bunu yapın. Vardır zaten de yapın yani gene de. Ulan be, kız arkadaşınızla böyle bir ortamda kahvaltı. Ne eksik? Kız arkadaş. Evet, gene bir sanat yapacak. Bir normal çekti, bir AirPods'la çekti. E ne yapacak ki?
Güzel. Güzel hareket. Cidden güzel. Oha. Abi cidden bu sanattır yani. Bu sanattır arkadaşlar. Bu cidden sanattır. Beni de Instagram'dan takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Levent Turan sıfır. Orada da efsane fotoğraflar paylaşmıyorum ama genelde takip edin. Evet, klostrofobisi olanlar şu an altına sıçıyor. <laughs> Bende de böyle kapalı alanda pek kalamıyorum. Abi dalgaların güzelliğine bakar mısın ya? Burası neresi acaba? Büyük ihtimalle böyle şey olabilir. Okyanus falan olabilir. Öyle bir yerdir muhtemelen. Normal bir deniz değildir diye düşünüyorum. Evet, bulutların üstünden yolculuk yapmak. Hayatımda hiç uçağa binmedim. Bu da ayrı bir bilgi olarak kalsın. Uçağa binmeyenler olarak videoyu beğenin. <laughs> Sürekli beğen istiyorum. Evet, en yapmak istediğim şeylerden birisi. Bayağı ekstremdi ya. Allah korusun bir dala çarpsan. Ama çok iyi değil mi ya? Ortam çok iyi ya. Böyle ormanda bir sürü yeşillik, mükemmel. Çok iyi. Bayağı iyi. Şu an hayran kaldım. Evet, videonun sonu yok galiba. Böyle devam ediyor. Ömür boyu bunu izleyeceğiz galiba. Şu arkadaki sese gıcık oldum ya. Harbi gıcık oldum ya. Evet, sonunda bitti. Abi cidden bu zevki bir gün yaşamak istiyorum. Cidden bak. Bu ne lan? Bulutların üstüne çıkmışlar. Nasıl oluyor oğlum böyle bir şey? Bu kadar yüksek bir yer mi var bulutların üstünden? <laughs> Neresi? Everest Dağı da değil. Harbi değişik ya. Yazı özleyenler videoyu beğensin. Neyse arkadaşlar, videolarımız bu şekildeydi. Bugün daha önce görmediğiniz efsanevi en iyi TikTok videolarını izledik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan mutlaka takip edin. Orada da ailemizi büyütelim arkadaşlar. Bu arada şu an ekrana çıkan videoları tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Yarın on dokuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.